Bunu takayım mı?
Geldiler. Geldiler. Kızlar geldiler.
Ay geldiler. Oldu mu? Oldu mu?
Çok güzel oldun. Hadi git beklemesinler.
Hadi gel sen de.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Berhudar ol oğlum.
İyi akşamlar. Tertip. Kızlar niye kötü kötü bakıyor?
Bana bakıyorlar.
Kız neden kimse konuşmuyor? Bari sen bir muhabbet aç.
Daha daha nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz <laughs> Emine teyzeciğim.
Maşallah, maşallah.
Tertip, bir an önce konuya girsen vallahi delireceğim.
Ne duruyorsunuz canım? Hadi kahveleri yapın bakalım.
Heh, babam iyi dedin. İpek kalk bakayım kızım. Sor bakalım misafirlerimiz kahvelerini nasıl içerler?
Herkese orta.
Tövbe tövbe.
Hayat. Bir saniye gelebilir misin? Hani hiç çıkartmayacaktın?
Ben de sana bitti dedim.
Sen ciddi misin? Ya o yüzden mi kızlara da söyledin?
Şu isteme bir geçsin. Annemlere de anlatacağım.
Ya deden?
Dedem beni giderken uyarmıştı. Seni üzecek demişti. Üzdün. Seni ağlatacak demişti. Ağlattın. Mutsuz olacaksın demişti. Çok mutsuz oldum. Büyük sözü dinlememenin cezasını çekiyorumdur belki de.
Her şey için çok özür dilerim.
Çok geç.
Üf, herkes defolup gitsin, keyfine baksın. Evde her işi Derya yapsın. Hizmetçinin işini bilin. Buyurun.
Murat'ı görmek istiyorum.
Kendisi evde yok. Kim aradı diyeyim?
Annesiyim.
Sen ne yüzle geliyorsun bu eve?
Oğlumu göreceğim.
Bu evde seni görmek isteyen falan yok. Defol git buradan.
Sen kim oluyorsun ya? Burası benim oğlumun evi.
Hangi oğlunun dolandırıp parasını çaldığın mı?
Bu seni hiç ilgilendirmez. Bu oğlumla benim aramdaki mesele.
Çık dışarı yoksa polis çağıracağım.
Çağır. Ben oğlumu bekleyeceğim.
Oğlunun seni görmek istediği falan yok. Bir de annelik taslıyorsun. 5 yaşında çocuğu bırakıp gitmişsin. Ne hakla ne yüzle?
Anlayacak. Ben ona anlatınca o her şeyi anlayacak. Sesinden anladım. Oğlum beni görmek istiyor. Murat! Murat!
Yetti artık. Çok oldu. Defol git buradan.
Bırak beni!
Bir daha da gelme.
Yarın yine geleceğim. Murat!